Yusebbihu lehu's semavatu seb'u vel ard ve men fihinne. Yedi gök, arz ve içindekiler Allah'ı tesbih ederler. Ve min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd ile tesbih ediyor olmuş olmasın. Her şey Allah'ı tesbih edermiş. Bunu nasıl tesbih eder biz bilmiyoruz. Bunu nasıl yaparlar? Rüzgar eserek mi yapar? Güneş açarak mı? Gece kararak mı? Gündüz aydınlık olarak mı? Güneş ışığını ve ısısını vererek mi yapar? Balıklar nasıl yapar? Efendim karınca nasıl yapar? Onu bilmiyoruz. Ağaç, taş, kaya nasıl yapar? Onu bilmiyoruz. Ama iman ettiğimiz bir şey var. Mevcudat alemindeki her şey kendilerini yaratan, var eden e, Rablerini tesbih ederler. Velakin la tefkahune tesbihahum. Fakat onları siz tesbihini anlamazsınız diyorlar. Fıkh etmezsiniz diye Allahu Teala bize beyan ediyor. Buradan öğreniyoruz ki yine Kur'an'ın diğer ayetlerini hatırlarsanız e, mevcudat secde ediyor, mevcudat zikrediyor, mevcudat yani yaratıklar, mahlukat tesbih ediyor Rablerini. Yani secde sadece insanlara has bir durum değil. Mahlukat, insanın dışındaki mahlukat da Allahu Teala'yı secde ediyor, Allah'a secde ediyor, zikrediyor ve tesbih ediyor. Tesbihlerinin nasıl olduğunu bilmiyoruz. Boyun eğiyor. Ne derse yapıyor, onun uluhiyetini ve rububiyetini kabul ediyor. Allah bize böyle beyan ediyor, böyle anlatıyor, böyle haber veriyor. Yani bu cümleyi Rabbimiz bize niye e, bu şekilde getirerek bize niye bildiriyor? Yani bana ne? Dağ, taş, hayvan, efendim, balık, yuvasındaki karınca secde ediyor. O bana ne? İşte bana ne değil. Bu cümlenin zımnında herhalde şu olsa gerek. Allah'ın akıl verdiği, değil mi? Diğer mahlukattan ayrı kıldığı insana e, burada sanki bir mesaj veriliyor bu ibarenin zımnında. Bak diyor, dağlar, taşlar, bütün mevcudat ve mahlukat Allah'ı tesbih ediyor, övüyor, yüceltiyor, büyüklüyor. Sen bundan, bu tesbihten sen de geri kalma. Herhalde tabii en doğrusunu Allah bilir. Muradı ilahi biz anlamaya çalışırız. Muradı ilahi Allahu Teala bilir en iyi. Herhalde onu anlatmaya çalışıyor. Yani bütün mahlukat secde ederken, bütün mahlukat zikrederken, bütün mahlukat tesbih ederken sen bu zikirden, sen bu secdeden, sen bu tesbihten geri kalma. E tabi e, yani bu tesbih kelimesi, tesbih lafızlarını Sübhanallah diye yüzlerce, binlerce sayıp durmak anlamına gelmez. E, tesbih etmek, tesbih çekmek ibaresi, kelimesi, sözcüğü. Onun içeriği yani nedir bu tesbih? Sübhanallah ne anlama geliyor? Ben Sübhanallah dediğim zaman ne diyorum?
Ne demek istiyorum, neyi söylüyorum, değil mi? Yani kalp olarak Allah'ın eksiksiz, mükemmel, noksansız olduğunu kabul ediyorum. Dilim de Sübhanallah diyor. Azalarım da o Allah'a göre, Sübhan dediğim Allah'a göre hareket ediyor, davranıyor. Bir de mevcudat ve mahlukatta Allah'ın dışında hiçbir tane Sübhan yoktur biliyorsunuz. Yani eksiksiz olan, mükemmel olan, noksansız olan, tam olan sadece ve sadece Allah'tır. Allah'ın dışında, değil mi, eksiksiz, noksansız olan, mükemmel, tam olan hiç kimse yoktur. Zaten biz e, Vakıa suresinin son ayetinin inmesiyle e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da öyle yapmış. Rükûlarda Sübhane Rabbiyel Azim demiş. E, Ala suresinin inmesiyle beraber de secdelerde Sübhane Rabbiyel Ala demiş. Gerçi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan rükû ve secdelerde Sübhane Rabbiyel Azim ve Sübhane Rabbiyel Ala'nın dışında söylediği lafızlar da var. Değil mi? İçinizde çok rivayet okuyanlar varsa, bir mesela Sübhun Kuddusun Rabbül Melaiketi ve Ruh cümlesini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hem rükûda hem de secdede söylermiş. Değil mi? Sübhun Kuddusun Rab, Rabbül Melaiketi ve Ruh ibaresini hem rükûda hem secdede söylemiş Peygamber. Aynı orada da yine Allah'ın eksiksiz, mükemmel, noksansız tam olduğu anlatılıyor. Sübhanallah ve bihamdi, Sübhanallahil azim. Değil mi? Keza orada da. Sübhanallah ve bihamdi, Sübhanallahil azim. Buhari okuyanlar varsa Buhari'deki son rivayet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kelimatani buyuruyor. İki kelime vardır. Hafifetan alel lisan, dile kolay. Bak, dile çok kolay. Fekiletan fil mizan, mizanda ağır. Habibetan ile Rahman buyuruyor. Rahman olan Allah'a da çok sevimli. İki kelime vardır. Bak, dilde hafif, mizanda ağır. Rahman olan Allah'a da kişiyi yakın kılar. Ne onlar? Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahi lazim. Değil mi? Orada da yine hakeza. Allahu Teala kendisinin övülmesini seviyor. Kendisinin övülmesinden razı oluyor, memnun oluyor Allah. Yani kendisine hamd edilmesinden, kendisinin tesbih edilmesinden. Ve sure, zaten yedi sure bu şekilde başlıyor dedik ya, bu sure-i Celle'de böyle başlıyor. Allah eksiksiz, mükemmel her şeyden anlar. Ekonomiden anlar, siyasetten anlar, politikadan anlar, kıyafetten anlar, eğitim öğretimden anlar, düğünden, dernekten, nikahtan, mirastan anlar, geçmişten, gelecekten, hayattan, yaşantıdan. Allah'ın anlamadığı hiçbir şey yok değil mi? Sübhan demek o demek. Sübhanallah dediğin zaman Allah mükemmel. Hangi konuda? Her konuda. Oğlu yok, kızı yok, anası yok, babası yok. Değil mi? Lem yelit ve lem yulet olan bir Allah. Ama bu arada her şeyi bilen bir Allah. Her şeyden anlayan bir Allah. Her şeyden haberi olan bir Allah.
Sübhanallah dediğin zaman bunların hepsini söylemiş oluyoruz. Sübhanallah demekle bunların hepsini kabul etmiş oluyoruz. Yani eksiksiz, mükemmel. Eksiksiz olunca ne olur? Her şeyi bilir. Noksanı yok. Evet, ben mesela yorulurum. Aciz, zayıfız insan olarak. Üzülürüz. Efendim, uyumaya ihtiyacımız var. Allah ise la tehudu sinetun ve la nevm olandır, değil mi? Ne uyur ne uyuklar. Sübhan ya. Ben acıkırım. Allah için böyle bir şey söz konusu değil. Allah mükemmel, tam, eksiksiz ve noksansız. Peki gökler yüzü ve yeryüzündeki bütün mevcudat ve mahlukatın tesbih ettiği Allah kim? Burada iki tane sıfat geliyor. Rabbimizin iki tane ismi geliyor, sıfatı geliyor, özelliği geliyor. Ve huvel azizül hakim. Bütün mevcudatın tesbih ettiği Allah kimmiş? Aziz ve hakim. Aziz ne demek? Birçok anlamı vardır azizin ama ön plana çıkan iki anlamı var. Birinci anlamı yegane galip, mağlup edilemeyen. Yegane galip, hiçbir zaman mağlup edilemeyen. Dostunu galip getirip düşmanını mağlup eder. İnşallah bugün de yeryüzünde kendi uğrunda mücadele eden dostlarını galip getirir Rabbimiz düşmanlarına karşı. Aziz kelimesinin birinci anlamı bu. İkinci anlamı da yani hepimizin bildiği bir anlamda bu şeref, izzet. Değil mi? Türkçe'de de bu izzetli, şeref. Aziz demek şerefli demek. Değil mi? Allah demek ki mevcudat ve mahlukatın övdüğü, tesbih ettiği, yücelttiği, Sübhan dediği Allah neymiş? İzzet sahibiymiş. Şeref sahibiymiş. O zaman şerefi biz nerede arayacağız? İzzeti nerede arayacağız? Allah'a kulluk etmekte değil mi? Allah'ın yanında arayacağız. Dördüncü sureyi açın. Herhalde hepimizin elinde meal var, Kur'an var. yüz otuz dokuzuncu ayet-i kerimeye bir bakın. Nisa suresi biliyorsunuz yüz yetmiş altı ayetten meydana gelen <clears throat> medeni bir sure. yüz otuz dokuzuncu ayet-i kerimesinde Allahu Teala <clears throat> münafıkların yaptığı bir zavallılıktan bahsediyor. Münafıklık biliyorsunuz bir hastalık. Münafıklarla ilgili Allahu Teala biliyorsunuz dıştan zahiren Müslüman olduğunu söylüyor ama hiçbir zaman Müslüman olmayan kesim en büyük tehlikedir İslam için ve Müslüman için. Selülizm değil mi? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde Abdullah bin Übey bin Selül bu işi organize ediyordu. Münafıkların başıydı. Kıyamete kadar bitmez e, ya, münafıklık. Şimdi o münafıklar kafirlerin yani Müslüman olmadığını iddia edenlerin yanında izzet ve şeref arıyorlar. Onlarla beraber dostluk kuruyorlar. Ee, bu dostlukla onların yanında izzet arıyorlar. Allah onu anlar. اَيَبْتَغُونَ عِنْدَهُمُ الْاِزَّةِ. Bu münafıklar Yahudi ve Hristiyanların yanında mı izzet arıyorlar? فَاِنَّ الْعِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا. Şunu unutmayın. İzzet tamamıyla kime aittir? Allah'a ait. Parada değil, malda değil, makamda değil. Yahudilerin yanında olmakta değil, Hristiyanların yanında olmakta değil.
Değil mi? İzzet ve şeref kiminle beraber olmaktaymış? Kim Allah'ı ilah ve Rab olarak kabul eder, onu sübhan olarak kabul eder, ona kulluk eder, ona itaat ederse o şereftir. Hakikaten öyle mi olmamış mı? Kur'an'ın indiği dönemdeki Mekke'de yaşayan insanları bir düşünün. Kimse tanımaz, kimse bilmez. Dünyada kimse onları bilmez. Hiçbir özellikleri, vasıfları, sıfatları yok. Ama bu adamlar İslam'ı kabul ettiler. İslam için çalıştılar, koşturdular. İslam ile izzet buldular. Şimdi herkes tanıyor. Değil mi? Bak Musab bin Umeyr diyoruz. Bilal Habeşi diyoruz. Şimdi bu okuduğumuz sureden iki sure sonra Münafıkun suresi var. altmış üçüncü sure. <clears throat> sekizinci ayet-i kerimeye bir bakın. Yine münafıkların bir hastalığını anlatıyor Allahu Teala. Bir savaş dönüşü. E demişler ki yekûlû leyin racana ilel Medine, yeter artık demişler, bu Müslümanlar iyice şuramıza kadar geldi demişler. Eğer Medine'ye dönersek leyuhricennel az minhel ezel. O orada diyor izzetli, şerefli olanlar diyor bu Müslümanları diyor oradan sürüp çıkaracağız diyor. Hakikaten öyle olmuş. Müslümanlar gelmiş. Onlar defolup gitmek zorunda kalmışlar. Allahu Teala izzeti ve şerefi şimdi tarif ediyor bakın. Nerede aranacak? Velillahil izzetü. İzzet kimindir? Allah'ındır. Başka kimindir? Veli Rasulihi. Elçisinindir. Münafıklar kimde, kim, kim olarak izzetli görüyor? Kendilerini izzetli. Müslümanları izzetsiz, değersiz görüyor. Kendilerini de izzetli, şerefli. Kendilerini niye izzetli, şerefli görüyor münafıklar? Çünkü onlar zengin, malı mülkü var, serveti var. Değil mi? Irk, ırka dayalı anlayışta o ırka sahip olan izzetlidir. Paraya dayalı anlayışta kimin parası varsa izzetlidir. Efendim bölgesel şeyde kim hangi bölgeyi öne çıkarıyorsa o izzetlidir. Cinsiyette işte kim o cinsiyeti ön plana çıkarıyorsa o izzet. Ama Allahu Teala izzeti Allah'ındır diyor, elçisinindir diyor, velil müminin. Demek ki kimlerdeymiş izzet? Allah izzetliymiş, müminler izzetliymiş, peygamberi izzetliymiş, şerefliymiş. Fakat diyor velakinnel münafıkın la ya'lemun. Değil mi? Münafıklar bunu anlamazlar. İzzeti, şerefi başka yerlerde ararlar. Soyda, sorpta, ırkta, malda, mülkte, makamda, parada, pulda, cinsiyette veya bölgede ararlar. Demek ki Allah azizmiş, izzet sahibiymiş, yegane galip mağlup edilemeyenmiş. Firavun mağlup edeme, edemedi. Ad kavmi, Semud kavmi bütün zenginliğine sahip olduğu imkanlara rağmen Allah'ı mağlup edemedi. Allah'ın dostlarını mağlup edemedi. İzzet sahibi, şeref sahibidir Allah. Gökte ve yerdekilerin tesbih ettiği Allah böyle bir Allah. Başka nedir? Hakim. Hakim kelimesi de sözcüğü de birçok anlama gelir. İki tane anlam ön plana çıkar hakim kelimesinin. Bir hikmet sahibi.
Allah hakimdir, yani hikmet sahibidir. Lüzumsuz hiçbir şey yapmaz. Zengin kılar vardır bir hikmeti. Fakir kılar vardır bir hikmeti. Yağmur yağdırır vardır bir hikmeti. Yağdırmaz vardır bir hikmeti. Galip getirir vardır bir hikmeti. Değil mi? Bedir'de galip geldik, var bir hikmeti. Uhud'da mağlup olduk, var bir hikmeti. Her şey onun elinde. O da istemeden hiçbir şey olmaz. Yaptığı her şeyi hikmete binaen yapar. Hikmetli bir ilahtır Rabbimiz. Hakim kelimesinin ikinci anlamı da ön plana çıkan hüküm sahibidir. Allah her konuda hüküm verir. E bak şu haram diyor, bu helal diyor. Dünya ile ilgili hüküm verir, ahiretle ilgili hüküm verir. Yükselişle ilgili hükmü var, alçalmayla ilgili, toplumlarla ilgili, helakla ilgili. Her konuda hüküm vermiş Allah. Hüküm sahibidir. Çünkü o ilahtır, o Rab'dir.